Yoğurma kabımın içerisine şöyle 1 su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. 1 su bardağı ılık su ekliyorum. 2 yemek kaşığı şeker. 1 paket instant maya. Bu malzemelerimi önce bir karıştıracağım. Maya ve şekerimi erittikten sonra şöyle bir yumurtanın akını ilave ediyorum. Sarısını üzeri için aldım. 1 çay bardağı sıvı yağ kullanacağım ama şimdi bunun hepsini eklemeyeceğim. Yoğururken bir kısmını kullanacağım. Şöyle çeyrek çay bardağı bırakıyorum. Ve alabildiği kadar un ilavesini yaparak güzel bir hamur yoğuracağız. Oldukça yumuşak. Yaklaşık 5-5,5 su bardağı kadar kullanacağım. Yine de size sonunda söylerim ne kadar kullandığımı. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzunu ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Evet, 5,5 su bardağı un kullanarak böyle bir kıvam elde ettim. Gördüğünüz gibi oldukça yapış yapış, çabuk kıvamlı. Ama böyle olmasını istiyoruz. Kesinlikle daha fazla un eklemeyin. Böyle olduğu zaman yağ ile yoğurmaya devam edelim. O zaman hamurdan elimizi kurtarabileceğiz. Şöyle ayırmış olduğum sıvı yağ ile hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Güzelce yoğuralım hamurumuzu. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı yavaş yavaş hamurumuzu ekleyerek yoğuralım. Böyle güzelce olsun. Bakın ele yapışma durumu kalmadı. Oldukça yumuşak olması lazım. Bu en önemli püf noktası. Şimdi üzerini şöyle bir streç film ile kapatacağım ve mayalanmaya bırakacağım. Mayalanan hamurumun üzerini açıyorum. Biraz işim vardı. Fazla mayalanmış, dışına taşmış. Şöyle alıyorum. Havasını güzelce bir alalım. Elimi hafif yağa batırıyorum.
Havasını aldıktan sonra şöyle biraz sıvı yağ döküyorum. Ve hamurumu tezgahıma alıyorum. Şu kenarlarını da iyice iyice yağ ile sıyırarak çıkartalım. Şöyle bir toparlıyorum. Elimle şöyle açabildiğim kadarıyla açacağım. Arada elime sıvı yağ dökeceğim. O şekilde açacağım. Arada sıvı yağ dökerek elimle bu şekilde ortadan kenarlara doğru iterek hamurumu açtım. Böyle kare olacak şekilde açabildiğiniz kadarıyla açın. Şimdi şöyle arasına oda ısısında 75 gram tereyağı süreceğim. Yani böyle dolu dolu 2 yemek kaşığı kadar oluyor. Siz dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Size kalmış. Böyle kıvamı iyice erimiş olsun. Sürmesi kolay olması adına. Şöyle her tarafına sürelim. Tereyağını güzelce sürdüm. Şimdi şöyle ince ince olacak şekilde şeritler halinde kesiyorum. Çok da aşırı ince olması, şöyle bir parmak kalınlığında falan olması idealdir. Şeritler halinde kestikten sonra şekillemeye başladım. Şöyle 3 şeridi alıyorum. Birbirinin üstüne gelecek şekilde koyuyorum. Şu şekilde vuruyorum. Vurduktan sonra şu kısmına şuradan geçirip kapatıyorum. Çok yağ olduğu için biraz kapatması zor oluyor ama mümkün olduğunca kapatmaya çalışın. Bakın bu şekilde bir kez daha göstereyim. Yine 3 şeridimi alıyorum. Siz eğer biraz daha küçük olsun derseniz 2 şeritler halinde de yapabilirsiniz.
Şöyle getirdim gene üst üste ve daha sonrasında şöyle çevire çevire vuruyorum ve şu kısımdan geçirip kapatıyorum. Açma simitlerimi hazırladım. Toplamda 10 tane simit elde ettim. Şimdi 10-15 dakika kadar tepsi mayası verelim. Tepsi mayası da verdikten sonra şimdi yumurta sarısını sürelim. Yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı pekmez, bir tatlı kaşığı kadar da süt ilave ettim. Şimdi güzelce sürelim. Şimdi yerlerine şöylece haşhaş koyuyorum. Ve 200 derece önceden ısıtılmış alt üst ayarlı fırında pişmeye gönderiyorum. Açma simidimin altı üstü güzelce kızardıktan sonra fırından çıkardım. Daha sonrasında bir telin üzerine alıp bir bez ile örtüp ılımaya bıraktım. Şimdi sizlere şöyle dokusunu göstereceğim. Gerçekten müthiş oluyor. Bu yöntemle yaptığınızda da oldukça pratik, sizi yormayacak, çok lezzetli bir açma oluyor. Kesinlikle deneyin. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.